Videoya başlamadan önce, açıklamalarda önerdiğimiz, yüzde yüz güvenilir casino sitelerine üye olarak, yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Rin Casino'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video ile sizlerleyim. Ee, bir kayıp bonusumuz var. Bir takipçi arkadaşımızın. Mecbur kasayı girerek ilk eli riske ederek başlayacağız. Ee, iki, iki, altı, on altı, yirmi altı bekliyorum. Onları komşularını aldım. Arkadaşımız dört yüz lira atmış. Kayıp bonusu almış kırk lira. üç lira ilk el bir tek attım, gelmedi. Hadi bekliyoruz şimdi. yirmi altı, altı, altı be, güzel. Güzel. Ee, yüz kırk beş lira yaptık. İlk el zaten kayıp bonusunda, yani ilk elden hepsini girmeniz lazım. Başka türlü olmaz yani bu iş. Şimdi de şöyle yirmi altı tarafı, sıfır tarafı. Arkası on üç, altı, yani yirmi altı atması lazım bu şartlar altında. Çünkü on üçün de arkasında da üç var. Yine bir sıfır bekletiyor orada. Yürü biraz daha. Olmadı. Geciktirmede mi diyeceğim? on dört. on dört abi. Ben geciktirme yaptığını düşünüyorum yani. Arkadaki on üçten atması lazım şu an. O yüzden ya yirmi altı ya on dört. Oraları düşünüyorum. Tabii küçük kasa olduğu için şu anda hamle şansım da olmuyor yani. Çok fazla bölgede kapatamıyorum. on dört dedik. Yok. Gitmez oraya kadar. yirmi yedi. on üçte de çiçeğimiz vardı. yüz liramız var. Güzel bir yapıştırmamız lazım. Beyler bu arada Instagram'da da on bin olduk. Çok teşekkür ediyorum. YouTube'dan da takip ederseniz, abone olursanız, videoyu likelamak, yorum, yorum atarsanız çok sevinirim. Sizin için her gün uğraşıp video çıkartmaya çalışıyorum. Her oyunda konuşa konuşa bir hal oldum artık. otuz üçe tek attım. otuz üç komşuları. Çok önemli bir el. Gitme çok be. Dön vur geri. on güzel. Son komşu galiba. Evet, son komşu abi. Dönüm noktası olsun bu ya. iki yüz elli lira oldu. kırk lirayla başladık, iki yüz elli lira yaptık ama yani zaten attığı kasa arkadaşın dört, dört yüz liraydı. Yani bin lira artık hedefim, ilk hedefim bin lira olacak. Hadi altı yedi otuz dört. Masa limitleri de altı yedi otuz dört dedim. otuz iki sıfır olmaz. Masa limitleri de bazı sitelerde arkadaşlar çok yüksek oluyor. Ona dikkat edin. O yüzden ben size ayrıca kasa alırken güvendiğim siteleri öneriyorum. Çünkü mesela iki yüz lira kasa veriyorsunuz. En otorulete bir giriyorum abi. En düşük bet on liralık. Yani böyle bir şey olmaz yani. Kasayı direkt kaybetmen için yapmışlar adamlar. Öyle bir limit yok yani. Otorulette on lira nedir ya? on lira dedik. on liralık pullardan birine girer mi? Olur. Ne yapalım, olur yani. Yani yirmi dörtte on lira var. Sıfırdan sonra. yirmi dört on altı normalde tek atarım aslında ama Şimdi at be yirmi dördü. Olmaz mı? Ne diyordum? Ha, masa limitlerinden bahsettim. Masa limitleri inanılmaz yüksek arkadaşlar bazı sitelerde. Vur geri olmadı. Bir sıfırda attı. O yüzden güvendiğim sitelerde e, önermemin aslında başlıca sebebi de o bana kasa verirken. Şöyle sıfırdan sonra iki dört yirmi bir, bir de yirmi dört beş on altı, on sekizde yapabiliyor sıfırdan sonra. Yani bu da son zamanlarda gördüğüm bir şey. Aklınıza bulundurun. Ben öyle ezbere taktik vermem yani. on bir, yirmi iki, otuz üç yok yirmi üç, otuz iki. Öyle ezbere konuşmam ben. Kimsenin söylemediği kendi gözlemlerimi size ben anlatırım. yirmi dörde de yapıştırırım. Bu kadar basit. Öyle herkes birbirinden duyduğu taktikleri anlatmaya bayılıyor. Ben kendim bulurum, kendim oynarım, saatlerimi veririm, oyun oynarım. Kaybederim gerekirse. Nasıl attığını çözebilmek için. Ama ben kendime özgü taktik veririm size. Yeni taktik videolarının devamı gelecek bu arada. Güzel bir e, video daha çektim. Onu da ne zaman atarım bilmiyorum. Bu hafta içi sallarız onu da. Şimdi tekrar sıfır bölge bekliyorum. En iyisi. En iyisi. Abi çok iyi oldu ya. Kasayı çok iyi bir ivme kazandırdık. Yani yedi yüz liraya çıktı kırk liradan. Hiç kolay iş değil yani. Benim diyen adam yapamaz bunu. Şöyle ufak geçeceğim böyle. Çünkü bir sıfır atıyor, bir tier atıyor, bir sıfır atıyor, bir tier atıyor. Böyle iki, dört, altı, sekiz çift siyahlar beklediğim için çok da güvenmemekle birlikte öyle bir bahis yaptım. Düş oralarda oldu. Oldu oldu ha. Aynen otuz bir. otuz bire de basmam lazım. Gözden kaçırmışım. Benim hatam. Yine siyah atması lazım aslında. Ya bir iki el böyle büyük kazandıktan sonra bir iki el biraz daha sakin takılmak daha mantıklı. on beş atabilir. Büyük otuzlu e, siyahları atabilir. Hadi bakalım. on beş dedi ulan ananı tövbe estağfurullah ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. kırk liradan geldik buraya, her türlü iyi. Şimdi otuz altı, yirmi üç, sekiz o taraf. on üç, on dokuzdan sonra. Bu, bunu da genelde speed roulette masasında, yani oto değil de gerçek canlı speed roulette masasında on dokuzdan sonra yirmi üç ve otuz altı tarafına git biraz daha yürü lan. Ulan ne güzel gittin be. Vallahi ne güzel gittin canım benim ya. Canım benim ya. yirmi üçe de girmiyorsun, bir de sekize giriyorsun. Aferin sana. sekiz yüz yirmi dokuz lira yaptık. Alt masa tarafı yine. Bir el büyük oynadıktan sonra, iyi para aldıktan sonra bir el biraz daha sakin geçmek her zaman daha mantıklı. O el biz tartın. Masanın dengesi bozulmuş olabilir. Tekrar repeat yaparsınız, bir şey yaparsınız. Ulan nasıl vurdun geri ya? Gidiyordu. Gidiyordu. Geri vurdu. sekiz üç. Bu da benim hatam. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. Bu da son zamanlarda. sekiz bir, sekiz üç. Abi yirmi dört, bir, on altı, otuz üç. dört tane sayım var.
dört tane sayım var. Bütün beklediğim sayılar aynı bölgedeydi o yüzden. Tek bölge aldım. seksen sekiz lira. yirmi dört, bir, on altı, otuz üç. Hepsi olur. Bu olmaz. Bu olmaz. Ama o on sekizi, yirmi dördü şimdi atacak abi. iki, dört, yirmi bir, yirmi dört, on sekiz. Yine komşusunu alacağım ikiliden. Double'ı da çaktım anasını satayım. Bu el çok güveniyorum. Çünkü sıfırdan sonra bir önceki e, seferler yirmi dört ve on altı attı. Yani hep beklediğim yerlere attı. üç tane sayı var. on sekiz, yirmi dört, iki, dört. Yürü. Bu kadar abi. İşte bu kadar. Bu kadar. Bu kadar yani. İyi ki de yapmışım double be. Valla şöyle olduğu zaman çok keyif alıyorum şu oyundan ya. At bir de yirmi at oğlum hadi. Küsuratı oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra bırak, bırakırım artık, daha devam etmem. kırk lirayı bin üç yüz lira para yaptık. At bir de yirmi hadi oğlum. Yürü biraz daha yürü. Ulan bari otuz bire gir ya. Şimdi atacaksın değil mi yirmiyi? Yine küsuratı. bin üç yüze çektim arkadaşlar. yirmi bekliyorum. Yani normalde burada yüklü bir bahis yapardım ama kırk liradan döndüğümüz için, yani güzel bir comeback yaptığımız için burada yüklenmeyeceğim. Normalde üç yüz lirayı burada yirmi ikili komşuya gömerdim. Çünkü atması gereken bir sayı, sıfırlı sayı atması lazım. Vur geri. Bu kadar. Bu kadar. Ben bu oyunu, ben bu oyunu oynuyorum. Kimse kusura bakmasın. Ben bu oyunu oynuyorum abi. Kimse kusura bakmasın yani. otuz yedi tane sayı var. Bir tanesine koyuyorum. Yine de parayı alıyorum. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi de şarjımız bitiyor. Şimdi de on dört, otuz üç, on altı. Git, evet, evet. Ananı sikeyim. bire girdi. Aradaki tek boş sayıya girdi. Ulan bir beş yüz lira daha para alacaktık. Neyse sağlık olsun, diyecek bir şey yok. yirmi dokuz lirayı da oynayacağım. Ondan sonra kasa sahibine haber vereceğim. Çok sevinecektir o da eminim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güvendiğim siteler açıklama kısmında. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Her videoda bunun duyurusunu yapıyorum. Başka ne diyebilirim? Instagram'dan takip edip bana ulaşabilirsiniz. Kasa alımlarını Instagram'dan yapıyorum. Bir de yirmi bir misin? Bir de yirmi bir misin? Aa, geri döndün. Ulan ne sıfırmış be. Neyse arkadaşlar burada sonlandırıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın.
Güvenilir casino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde, en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla, şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. yüzde yüz garantili siteler için, detaylar açıklamalarda.